Yaşlı bir kadın muz satın alır. Yakında duran bir adam bunu görünce şaşırır. Yaşlı kadın çantasından parayı çıkarır ve manavın kızına verir. Kız parayı kontrol eder ve bu yeterli değil der. Babası parayı kızından alır ve ver ona, sorun yok der. Kızı eğer böyle vermeye devam edersek kâr edemeyiz der. Baba kızına Allah bize bundan daha fazlasını verir, merak etme diye açıklar. Bu sırada yakında duran zengin bir adam biraz soğan alır ve fiyatını sorar. Kız fiyatı söyler. Zengin adam çok alacağım, eğer indirim yaparsanız hepsini alırım der. Manav şaşırır ve bugün indirimimiz var der. Zengin adama ne kadar istediğini sorar. Adam miktarı söyler ve arabasına yüklemelerini ister. Baba sebzeleri paketler ve arabaya koyar. Zengin adam ona çok fazla para verir. Manav şaşkınlıkla bu para çok fazla. Sebzelerin fiyatından daha fazla der. Zengin adam evet biliyorum ama bunu sana veriyorum çünkü fakirsin der. Adam parayı kızına gösterir. Sonra kızını pazara götürür. Zengin adam arabasından onları izler ve oğluna onları takip et der. Oğlu tamam der. Manav ve kızı alışveriş yapar ve kız çok mutlu olur. Yürümeye başlarlar. Zengin adam onları arabasına alır, sohbet ederek evlerinin önüne bırakır. Manav, geldik, burası bizim evimiz, lütfen içeri buyurun der. Adam gitmek ister ama zengin adamın oğlu onu durdurur ve kendinize dikkat edin der. Zengin adam, bu fakir insanlar çok dürüst ve çok iyi kalpli. İçeri girip neler olduğunu görmek istiyorum der. Hasta anne kızına sevgi gösterir. Zengin adam içeri girdiğinde baba da eve gelir. Hasta kadın, sen kimsin ve neden geldin diye sorar. Kocası, o bizimle birlikte. Misafirimiz der. Kadın mutlu olur. Kız zengin adama bir bardak su verir. Hasta anne çantaya bakar ve ona teşekkür eder. Zengin adam arabasına geri döner ve oğluna gerçekten çok fakirler ama onlara yardım etmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim der. Oğluna bir ananas getirmesini söyler. Oğlu getirir. Adam ananası ortasından keser, bantlar ve kapılarını çalar. Manav kapıyı açar. Adam verecek başka bir şeyim yok ama lütfen bunu kabul edin der. Manav teşekkür eder ve ananası içeri alır. Karısına bunun zengin adam tarafından verildiğini söyler. Mutfağa gider ve ananası kesmeye başlar. Bandı açtığında içinde çok fazla para bulur. Koşarak karısının yanına gider ve gösterir. İçinde bir de mektup vardır. Kadın mektubu okur. Mektupta şöyle yazar. Yaşlı kadına gösterdiğiniz iyilik beni çok etkiledi. Ayrıca birinin düşürdüğü telefonu alıp saklamak yerine sahibine geri verdiniz. Fakir olabilirsiniz ama iyiliğiniz beni derinden etkiledi. Kadın kocasıyla gurur duyar ve üçü de çok mutlu olur. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun.